Check it.
Arkadaşlar AliExpress'ten gelen ürünümüz. Bir açılışını yapalım. Görün siz de. Bu da on iki on üç gün oldu arkadaşlar. Dostlar. Paketleme güzel. Evet dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şöyle rapalalar. Daları fazla değil arkadaşlar bunların. Çok güzel. Efsane. Limon. Arkadaşlar bunlar bu Japones'e benziyor. Aynısı. Aynısı Japones'in arkadaşlar. Şöyle. Oo, bu da güzelmiş. Şöyle birini açalım dostlar. Siz de görün. Arkadaşlar mükemmel. Boyası dıştan bunun yalnız ama içinde hologramı var dostlar. Süper. Daları az olan sahte arkadaşlar bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel. Şu hamsiye benzeyene bakalım. Arkadaşlar bunları ilk ilk alışverişinde olduğu zaman bayağı bir indirimli oluyor. Yani bunu ben e, kaç liraya aldım arkadaşlar? Vergiler her şeyi dahil on tanesi iki yüz doksan lira dostlar. Bu kırmızı boyayı dışarı dıştan boyamışlar. İçten hologramlı. Güzel bir sahte dostlar. Çok güzel bir sahte. Kırmızı kafası. Şöyle limonu. Altı glow. Dostlar. Şöyle yeşil hologramlar hep içeriden arkadaşlar. Az önce gösterdik. Palyaço.
Şöyle gene kefal renklerinde mavi önü. Boyalar içten arkadaşlar. Bunu tekrar söyleyeyim. Boyaları içten bunların. Şu şekil. Yine şöyle arkadaşlar. Altı kırmızı. Bu da güzel. Şöyle pembe, yanlar siyah noktalı, altı sarı, yanaklar sarı. Bu da güzel dostlar. Görüldüğü gibi. Bir tane de mor kafamız var arkadaşlar. Şöyle beyaz mor kafa. Şimdi arkadaşlar diyelim arkadaşlar. Size de gösterme imkanımız olsun. Arkadaşlarım, bunun linkini de paylaşırım sizle. Bu daları az olan sahtelerden arkadaşlar. Daları az bunların. Şöyle kefal yanaklar kırmızı. Yani icabında kendin bile sürebilirsin buna kırmızı. Bu taraf çıkmış ama boyası. Neyse. Bir atalım erimine bakalım. Yeterli. yirmi metre gidiyor gene. Şöyle atayım da size yüzmesini göstereyim arkadaşlar.
Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Direkt çekiyorum. Bakın nasıl kendinden aksiyonu var. Görüyor musunuz dostlar? Arkadaşlar gerçekten aksiyon ki güzel bak. Hiçbir şey yapmadan düz sarımda bile gördünüz mü dostlar? Bakın mükemmel. Harbiden güzel ya. İnşallah bundan güzel balıklarımız olur ya. Güzel avlar yaparız umuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu geçen ay şeyden AliExpress'ten aldığımız ürünler. Dostlar bunların bir şu U V'lerine bakacağım, var mı yok mu? Şöyle arkadaşlar. Şimdi ışığı söndürüp bakacağım hangilerinde U V var. Şöyle on tane ürün almıştık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir bakalım bakalım hangisinde U V var. Evet arkadaşlar, bu normal ışığımız. Şu U V ışığı.
Arkadaşlar bu mor kafa olanı şu. Sadece herhalde bunun alt tarafında var. Şu mor kısmında var. Bunun gözlerinde var arkadaşlar. Şunun üst tarafında var. Bunun sırtında. Bunun alt üstü var arkadaşlar. Bu sağdakileri de şöyle dediğim gibi bir tek şu mor kafanın alt tarafında var. Şimdi kırmızılara bu sol tarafa geçelim. Arkadaşlar şunda bedeninde var. Arkadaşlar şunun bedeninde var. Bunlar da yok arkadaşlar. Bunlar gündüz kullanılır. Şu gece kullanılabilir bu. Bunlar da yok arkadaşlar. Yalnız şu kırmızı kafada bir gece yapabilir gibi. Gece bilmiyorum da U V mi anlayamadım tam. Bunun şöyle kafasının altında arkadaşlar bunun sırtı alt üçlü. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz sahteler yirmi dokuz liraya geldi tanesi ilk defa alım yapanlara. Eğer ilk defa alım yapacaksanız, daha önceden yapmadıysanız o fiyata, ama bir daha yapmak istiyorsanız, daha önceden almışsanız bir tane Hotmail hesabı açıp üye olacaksınız arkadaşlar. Yine o fiyata almak mümkün. Arkadaşlar bu mor kafa. Şöyle. Şu sağ taraftakilerden ümidim var da. Şu da güzel. Bu gündüz. Arkadaşlar bu gündüz atılır. Çok güzel bu. Kefala benziyor. Hamsi gibi. Bu güzel. Şu da güzel arkadaşlar. Bunlar gündüz gider. Şunlar gündüz atılır arkadaşlar. Yanları çok güzel bunun. İçten hologramlı bunların hepsi de. Arkadaşlar <clears throat> hepsi içten hologramlı. Çok güzeller. Bakalım inşallah bunlarla bir güzel av yaparız bu sene. Evet arkadaşlar. Herkese rastgele kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun.